500 metreden lazerle bununla atış yaptık. 90 saniye içerisinde bu sonucu elde ettik. Patenti TÜBİTAK'ta. Konya Bilim Fuarı'nda biz de Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı olarak yerimizi almış durumdayız. Kriminal Daire Başkanlığı'nda hem olay yeri hem de Bomba İmha ve İnceleme Şube Müdürlüğü olarak katılım sağladık. Bu arkamızda gördüğünüz lazer güdümlü ve atışlı bir dronumuzdur. İsmi Eren, Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu tarafından verilen Eren lazer silahımız belirli bir uçuş mesafesinde belirli bir atış mesafesiyle beraber lazer atmaktadır ve bu sayede bombaları imha etmektedir. Biraz bunu açacak olursak hep birlikte Eren'imiz lazer atışı yapar ve biz bunun ilk denemelerini yaptık. Tamamen bu arada söyleyeyim, yerli ve milli TÜBİTAK tarafından geliştirilmiş bir silahımızdır. 3 milimlik burada bir karbon çelik var. Belirli mesafelerden biz lazerimizle atış yaptık. İşte 500 metrede 90 saniye boyunca atış yaptığımız bir çelik, 3 milimlik çelikle delik açabiliyoruz. Mesafeyi azaltıyoruz. 300 metrede 30 saniyelik bir atışımızla deliğimizi açıyoruz. Ve 100 metreye indiğimiz zaman da 10 saniyelik bir atışla deliğimizi açabiliyoruz. Bizim bununla amaçladığımız yeryüzünde çıkan askeri mühimmatlar yahut el yapımı bombalarda imha etmek için kullanacağımız drone'umuz. Halihazırda henüz kullanmadık. Kriminal Daire Başkanımız, Sayın Başkanımızın tensipleriyle de hazırlanan bir lazer silahımızdır Eren.
Dünyada bir örneği var mı?
Dünyada henüz bir örneği yok. Lazerin ve drone'un elbette örnekleri var ama Sayın Başkanımız öncülüğünde biz bunu drone'a entegre ederek dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde daha çok geliştirilerek tamamen kullanıma, envanterimize geçecektir.